Evet dostlarım hepiniz hoş geldiniz. Hep yeniden astro kanalına reddet dedim Şimdi 2 ile tekrardan beraberiz Uzun zaman sonra tekrardan beraberiz Dostlarım reddet dedim şimdi 2 de Eee gördüğünüz gibi bu oyuna, bu oyuna var ya Hayranım ya Evet dostlar uzun zaman oldu bir ay falan oldu baya bir ara verdik Şimdi tekrardan dönüyoruz Allah'ın izni Eee Uzun zaman oldu dönüyoruz. En yakın biz şu an neredeyiz? Biz oradayız. Tamam mı? Şuraya gidelim o zaman. Şuraya bir gidelim bakalım. Ne varmış burada? Michael Bell. Michael Bell mi dedi? Öyle bir şişikler dedi. Ona bir bakalım. Bir gidelim bakalım dostlarım. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Dostlar bu sefer hikayeden devam edeceğiz. Oo dur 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 dur. Oo. Aslan parçası. Adam öldürmemekte uğraşmayacağım. Zaten ee, başımıza bir 300 dolar falan koymuşlar kellemize. Kelle avcılar arada denk geliyor. <laughs> Kim lan o? Nereden geldin lan o siz? <laughs> Defineci Ya, ya bununla uğraşamayacağım. Geçen gördüm ben bunu. Yürü gidelim. Buranın onu. Ee, postaneci falan. Devam. Evet dostlar uzun zaman olmuştu. Kanalımıza abone olup like atıp yorum yazmayı unutmayın. Eee. Oha. Manyak. Eee. Ee... Seni piç kurusu seni. Hem atı önüne önüme kırıyor. Hem de suçlu oluyor. Ona şey güçlü oluyor. Şuna bak. Çek. Şerefsiz seni. Yürü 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 yürü. Kurtlar yesin senin leşini. Şerefsizliğin bu. Şuraya atacağım seni. Heh. Çakallar yesin leşini Ver bakayım şapkayı. Bana zorluk çıkarma. Oo. Hey hey ben bu adama niye sıkamıyorum lan? Koş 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 koş. Koş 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 Bayağı iyi silahıyor bu ha. Bir tane iyiydi. Hah. Baya iyi silah şur birine benziyordu. Bu ilk başta sıkamadım ben bunu. Ha lan mermim yoktu lan. Lan oğlum bende var ya. Olan var ya. Başımıza bela almayacağız diye uğraşıyoruz. Her gittim her videonun başında adam öldürmeden duramıyoruz ya. Hikayeyi var ya bir türlü başlayamıyoruz yani. Yürü oğlum yürü. Kelle avcılar hariç hiçbirine bulaşmayacağım bu saatte sonra. Sakin ol. Dur lan. Birinin yardıma ihtiyacı var. Hey hey, hey hey sakin ol. Sakin ol. Hey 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 hey. Lan. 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 Öldük lan. öldün. Aa, şaşırdım lan. Helal olsun lan sana. Ulan seni kurtaracağız diye biz, öldük ya. Allah'ım ya Rabbim helal olsun ya Bak bir türlü başlayamıyoruz böyle şu hikayeye var ya harbi diyorum bir türlü başlayamıyoruz ya. Bir yerimizde rahattıramıyoruz ya. bu, bu, bu videoyu da hikaye başlamadan atacağım herhalde ha. Devam ettiremiyoruz hikayeye. Allah Allah. Hikayeden bir türlü gidemiyoruz abi gidemiyoruz ya. Hadi evlat gidelim. Yürü. Haydi come on. kurt mu var? Dur lan. <laughs> <Haydi Fami. Gülüyor> Atla. Ya da siktir et Haydi gidelim evlat. bir şehre mi geldik lan bu neymiş? Hmm. Hmm. Aç kapıyı lan. Kutsanmışlar ezik midir? Some sort of incident. You know, deal with bounty hunters around here, son. I, I was just wondering if I could get a description. Well, they weren't friends. They got in a fight, two men got killed. Now, one of them's an idiot, the other's some kind of dumb mick, so maybe them's your boys. You can look right enough when we hang them. Thank you. None? Hello, friend. Had a good time, did you? <laughs> you going to get me out of here? I ain't decided yet. Well, <laughs> oh, I ain't joking, cowpoke. I heard so much bluster out of your mouth these last six months. And now, I got an opportunity to watch you be silent. you gotta do something. Why? Well, I always looked up to you, Arthur. That's your first mistake. Listen, there's one little problem. There's only one of me and there's a whole town full of people wanting to see you swing. you got to do something, Arthur. <sighs> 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 this wall just needs some good nee? What? bakayım Dinamit var. Kanca mı? Dur lan kanca ile deneyelim. Haydi evlat. Ha bas çek mi yapacağız? O siktir. Come on. Come on. Lan atım nerede? Koş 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 koş. Couch, couch! Hadi oğlum ne yapacağız? Come on. Manyak. Ne oluyor lan? Sık demin gerizekalısı ya Abi ben sinir oluyorum ya. Dur. Sakin ol, sakin ol evlat. Sakin ol. Kafalarına kafalarına Come on Ölü ya da diri mi Vur şunu vur Devam et devam et. Karşı. Oğlum manyak. Çevirdim tabi lan. Manyak. Tüm ülkeye savaş açtık lan. is clear. Who was that fella? Skinny? Yeah. We ran together for a while. Did a bank job down south. Didn't end well. I saw how it goddamn ended. One no, more, all there, yeah, but I think we finally lost. I hope so. I'm giving you a holster. It's my way of saying thank you. And thank you. There I was having a dull day only for you. To liven it up by letting me help you shoot funny, fellow Arthur. Real funny. Why you act all sour all time? Yeah, Well, you ain't. So why you gotta act like the court just right, listen i'm sorry but we're family now arthur you and me sons of dutch makes us brothers sometimes brothers make mistakes now i'm heading back to my little camp around back of strawberry come see me maybe i can make things up to you you ain't heading back to dutch oh i am a bad boy arthur <laughs> seeing Dutch Nereye gitti lan? O gidince hava açıldı ha. <gülüyor> <gülüyor> Orada bir şey var lan ne var orada? Oo sevdim bunu. Oo ne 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 ne. Ne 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 ne. Dur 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 dur. Gel evlat buraya gel. Şunu tut. Sakin ol evlat. Sakin ol evlat. Kamon evlat. Onu bırakmayacağım. Yeah. Çabuk evlat, çabuk evlat Hadi <laughs> lan Lan atamadım be. Kalk oğlum kalk. Ey evlat. Evet dostlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Kanal'a abone olup like atıp yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın. Sağlıcakla.